Merhaba değerli Gonya T V takipçileri. Bugün Konya sokaklarında Anahtar Parti Genel Başkanı Yavuz Ağıralioğlu'nu soracağız. Bakalım Konyalılar Yavuz Bey hakkında ne söylüyorlar? Kanala abone olmayı, bizi takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizin de fikirleriniz bizim için önemli. Yavuz Bey hakkında sizin de fikirlerinizi yorumlara bekliyorum.
Evet.
Yavuz Ağıralioğlu Anahtar Parti kurdu yeni. Fikrin var mıdır? Tanır mısın?
Tanırım kendisini.
Kendiyle ilgili bir görüşün var mı? Sence nasıl yeni çıkışı?
Vallahi şu anda görmek lazım, beklemek lazım.
Süreçte ne olacağı belli değil mi?
Belli değil yani. Tamam.
Peki yeni çıkan, böyle yeni çıktığı andaki tepkisi nasıl sizce? Konuşmalarını dinlediniz mi hiç?
Öyle çok takip etmiyoruz da hani televizyondan izlediğimiz kadar gayet iyi yani. Beğeniyoruz ama beklemek lazım.
Süreçte ne olacağını beklemek lazım.
Beklemek lazım.
Sana soru sorabilir miyim? Yavuz Ağıralioğlu Anahtar Parti kurdu yeni, tanıyor musun?
Vallahi ben bunu tanıyorum. Bu adam e, bu adam e, eski ülkücülerden biliyorum. Başbuğ'un zamanında falan.
Muhsin Yazıcıoğlu'nun da arkadaşı.
Mızmamısın Yazıcıoğlu'nun da arkadaşı. Yani e, kurdu da yani e, partinin e, gelişatı nasıl onu bilmiyorum. E, benim diyeceğim bu kadar abim yani.
Kendisi sence bir şeyler söylediklerini hiç dinledin mi? Ne karşılık bulur? Kendisini söylemlerini tarttığında nasıl konuşuyor?
Geçen bir e, televizyon konuşmasını ben dinledim bu Ağıralioğlu'nun. Ya e, ben pek inandırıcı gelmiyor bu adam bana. Hep kuru sıkı atıyor gibi yani.
Hani altı dolu değil mi?
Altı dolu değil. Ya şimdi hangisi gelirse gelsin aynı e, standart ölçülerde e, siyasetin yürütmesi lazım. Çünkü oy toplama kapasitesi için. Ama e, e, başarılı olacağını zannetmiyorum.
Eyvallah abi, teşekkür ederim. Bir de millet herhalde siyasetçilerden bıktı mı?
Rica ederim.
Hepsi aynı olunca.
Ya şimdi e, e, siyaset e, ayrı bir şey. Hani siyaseti e, ben de ben bu bazen siyasetin içinden gelme biri olduğum için hani biliyorum adamların konuşma tarzlarını, şey yaptıklarını ama inşallah e, vatanımıza ve milletimize hayırlı olsun diyorum. Ne diyeyim yani?
İnşallah. İnşallah. Amca size soru sorabilir miyim?
Sor bakalım ne soracak?
Ha şuna sor bak, bu dili çok,
Fark etmez. Hangini cevaplarsanız.
bu felaket.
Soracağın soruya bak.
Anahtar Parti Yavuz Ağıralioğlu yeni çıktı.
He.
Bir görüşün, fikrin var mı?
Evet. Vallahi bir görüşüm fikrim yok.
Tanır mısın kendisini?
Ee, uzaktan öyle fazla bir tanımam. Ee, Yavuz Ali Ağıralioğlu madem bu kadar iyiydi, İYİ Parti'yi ayağa kaldırırlar. Neden ayrıldılar yani?
Orada P K K ile işbirliği yaptığından dolayı ayrıldığını söylüyor.
P K K ile ne işbirliği yapılmış orada ispatlayabiliyor mu?
Yok, bir yok onu söyledi, ben demiyorum. Öyle dedi yani, çıktı meclis.
Öyle dediyse oradakilerin hepsi ülkücü.
Ya.
Oradakilerin hiçbir tanesi kalmaması lazım. Doğru mu?
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Böyle bir
Madem o kadar dürüsttü, he, o kadar dürüsttü Yavuz Ali Ağıralioğlu İYİ Parti'de kalaydı.
onu söyledi.
Bunun hepsi ülkücü kökenli, M H P kökenli.
Eyvallah.
Yani. Hepimiz birbirimizi, ben de ülkücüyüm.
Eyvallah abi.
Anladın mı?
Kendisi de Muhsin Yazıcıoğlu'nun arkadaşı olduğunu söylüyor.
Evet olabilir. Hepimiz tanıyoruz Muhsin Yazıcıoğlu'nu. Bizden gitme.
Eyvallah abi.
Ülkü ocaklarından yetiştirme. Ee, on iki Eylül'ün en büyük cezalarını, kahırlarını bunlar çektiler yani. Biz çekmedik.
Ülkücüler çekti. Evet.
Ha neden tutunamıyorlar yani? Ben bunu anlamıyorum.
Ya sen şunu söylüyorsun abi.
Mesela Ümit,
Hepsi milliyetçilerin toplanıp parti kurması gerektiğini.
evet, milliyetçiler İYİ Parti'de toplanmasını istiyorum. Müsavat Dervişoğlu'nda birleşmelerini istiyorum. Çünkü hepimiz aynı kökenliyiz.
Eyvallah abi.
Ama yollarımız ayrıldı. Anladın?
Anladım. Teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.
Her şey iyi olacak.
Söylemek ister misin abi şey? Ağıralioğlu, Anahtar Parti. Yeni parti kurdu. Fikrin var mıdır?
Vallahi hiçbir fikrim yok abi.
Tanır mısın kendisini? Hiç duy-
Yavuz, ooo iyi bilirim dur. Yavuz Ağır, Ağıralioğlu iyi biliyorum.
Sen ne diyorsun abi onunla ilgili?
Abi zaten ben M H P kökenliyim. Zaten o da partinin kurduğunu ben televizyonda şey ettim, gördüm. İşte iki hafta mı oldu?
İzlemiştim.
Bir hafta, bir he.
Aşağı yukarı yirmi sekiz Ekim'de kurdu.
He he. Gelirse inşallah.
Desteklerim diyorsun.
Tabii. Tabii.
Peki söylemlerini
Onun gibi bir lider var ya, istiyoruz yani. İYİ Parti'den ayrıldığını, nasıl ayrıldığını biliyoruz yani.
Muhsin Bey'in de yol arkadaşı Muhsin Yazıcı.
Yol Muhsin Yazıcı'nın da yol arkadaş. Evet biliyorum abi.
Ee, peki söylemlerini nasıl buluyorsun abi?
Abi çok iyi biliyorum yani. Olumlu biliyorum. İnşallah yani başlangıç nasılsa sonu da öyle getirirse daha güzel olur.
Güzel olur.
Tabii güzel olur.
Abi teşekkür ederiz.
Bir şey değil abi.
Ağzına sağlık. Anahtar Parti fikrin var mıdır? Bir şey söylemek ister misin?
Vallahi ne söylesek yanılır. Siyaset böyle. İnşallah iyidir, iyi olur.
E, tanıyor musunuz kendisini hiç? Daha önceden vakıf oldunuz mu?
Ben kulağım duydu hiçbir şeye inanmam.
Kendim görmem lazım diyorsunuz.
Gör, gördüğüme de inanmam. Bugün böyledir, yarın arkadan bir sürü mazeretler çıkar. Siyasete de inanmam da inşallah ülke için iyi olur.
Eyvallah abi, ağzına sağlık. Teşekkür ederim.
Heh.
Çok sağ ol. Yavuz Ağıralioğlu. Anahtar Parti yeni kurdu. Tanıyor musunuz?
Tanıyorum da fazla bir bilgim yok.
Eyvallah abi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Amca sana sorabilir miyiz?
İyi bir insan.
Ben de bilmiyorum, tanımıyorum yani.
Yavuz Ağıralioğlu.
Konuşmaları çok güzel ama.
Bir daha.
Konuşmaları çok güzel. İyi hitap ediyor.
Hitabeti güzel.
Güzel. Böyle devam ederse iyi yani.
Söylemlerini beğeniyorsunuz yani.
Beğeniyorum kesinlikle.
Önceden takip ediyor muydunuz, tanıyor muydunuz?
Ta- önceden tanıyordum. İyi Parti'deydi.
İYİ Parti'deydi, sonra kendisi parti kurdu.
İyi, iyi yani. Güzel yani. Konuşmalar çok güzel. İnşallah devam eder.
Selamünaleyküm abi, bir soru sorabilir miyiz? Anahtar Parti'yi soruyoruz. Yavuz Ağıralioğlu. Hakkında ne düşünürsünüz? Ne söylersiniz?
Yavuz Ağıralioğlu.
Şu şeyden ayrılma ya.
Şey, İYİ Parti'den ayrılan.
İyi Parti'den ayrılma.
İYİ Parti'den ayrıldı. Evet. Evet. Bir, bir,
Tanır mısınız? Fikriniz var mı onunla alakalı?
Vallahi yok bizim.
Şu anda hiçbir fikrimiz yok.
hiçbir fikrimiz yok.
İnşallah zamanı gelince değerlendiririz.
Eyvallah. Teşekkür ederim abi. Sağ olun. Fikrin nedir?
Vallahi yeni vuruldu herhalde o arkadaş ama adamı şahsen tanımıyorum.
Yeni kuruldu. Söylemleri nasıl? Konuşma dinledin mi hiç?
Hiç de dinlemedim. Bir açılışında herhalde şöyle bir geçiş oldu da.
Eski Muhsin Yazıcıoğlu'nun yol arkadaşı.
De,
Eski ülkücü.
vallahi Muhsin Bey'e uymazlar kimse ya.
Yaklaşamazlar mı diyor.
Yaklaşamazlar. <laughs>
Eyvallah abi. Ağzına sağlık.
Muhsin Bey'e yaklaşamazlar. Muhsin Bey eee Siyonizme karşı bir adamdı.
Yeni nesilde öyle bir anlayış yok mu?
Vallahi yeni nesil zor ya.
Şimdi Yavuz Ağıralioğlu da söylemleri biraz dik.
Vallahi işte bir söylemle kalmıyor yani.
Eylem lazım.
İcraat önemli.
Yani yeni kuruldu. Bir fikrin yok yani.
Bilmiyorum şu an için ne söylesek yalan olur.
Eyvallah. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Size kolay gelsin.
Sağ olasın. Allah razı olsun. Sorabilir miyim? Yavuz Ağıralioğlu, Anahtar Parti. Duydunuz mu? Tanıyorsunuz mu?
Yok abi.
Eyvallah abi.
T K B'den başka parti tanımam ben.
Tek abi eyvallah. Yavuz Ağıralioğlu. Tanıyor musun? Yeni Anahtar Parti kurdu.
Ya, ya ne? Ha ha.
Yavuz Ağıralioğlu.
Şey, İYİ Parti'den ayrılan.
İYİ Parti'den ayrıldı.
Evet.
Tanır mısın? Nasıl sence?
Yani tanıyıp da televizyonda gördüğüm bir insandı yani. Eski ülkücülerden.
Nasıl söylem eski ülkücülerden?
Evet.
Söylemleri nasıl sence? Hiç dinledin mi?
Vallahi ben o adamı seviyordum ya. Güzel, mert konuşuyordu yani. Şimdi Allah var. Kötü diyemem.
Önümüzdeki süreçte ne gösterir bilmiyoruz.
Bilemeyiz tabii ama Ali Ağıroğlu, Ay- Ağıralioğlu e, gerçekten benim, ben de eski, eski de ben ülkücüyüm yani tabii ki Alparslan Türkeş'in ülkücüsü. E, tarih okudum. E, onu da seviyorum ya Ali yani Ağır Ali Yavuz.
Şu an söylemleri, konuşmaları hoşuna gidiyor yani.
Tabii tabii eskiden de gidiyordu zaten. Güzel şeyler, mert konuşuyordu, dürüst konuşuyordu. İyi olmuş, hayırlı uğurlu olsun diyebilirim bir Konyalı olarak.
Teşekkür ederim abi. Ağzına sağlık.
Ya yani bir ülkücü olarak ben onu seviyorum.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz abi. Çok sağ ol.
Ben de teşekkür ederim.
Eyvallah. Anahtar Parti kurdu yeni.
Tamam.
Nasıl buluyorsun? Söylemleri nasıl?
Vallahi televizyona çıkıp da söyledikleriyle sokaktaki söylemleri çok farklı.
Gibi mi olacak? Daha sokağa çıkmadı adam.
Aynısı olacak.
Öyle mi?
Türkiye'de siyasetin tek bir dili var. Pardon. İkinci dili yok. Hepsinin ifadesi, şekli, beden dili, ağzından çıkan hepsi, hepsi aynı. Hiç fark etmez. Konya'nın kaç tane milletvekili var Konya'da?
on dört, on beş.
Bir tane var mı?
Sokakta yok.
Göster.
Sokakta yok.
Seçimden önce hepsi buradaydı.
Hepsi buradaydı.
Aynısı. Hiç Türkiye'de siyasetin dili hem beden hem normal hiç değişmez kardeşim. Çünkü Türkiye'yi siyasetçiler kendi hani kurdukları parti başkanları kendileri yönetmiyorlar. Yönetiliyorlar. Onlar da onlara da yönetiliyorlar, yönetiyorlar. Onlar da bizi öbürlerinin isteği üzerine yönetiyorlar.
Şimdi Yavuz Yavuz Ağır, Yavuz Ağıralioğlu diyor ki ben diyor bu düzeni bozacağım.
Değişmez bu, hiç değişmez.
Söylemlerini dinlediysen.
Nasıl bozacaksın?
İşte bilmiyorum yani
Abi açıkla bana nasıl bozacağını. Kolay mı o kadar ya?
inandırıcı gelmiyor mu?
Ya gelmiyor tabii kardeşim bak. Şimdi biz iki bin ikiden önce Tayyip Erdoğan gelmeden önce bu memleketin hali malumdu değil mi?
Evet.
Şimdi ondan sonra bu memlekette değişiklik oldu mu? Oldu. Yani gerçekten değişiklik. Peki şu an
Eskiye dönüş mü var diyor yani.
yani ya millet, ya şimdi ağır konuşacağım da yani siyaset olarak ağır konuşmayacağım.
Konuşma.
Halk olarak. Önceden biz köpek ısırdığı zaman ya da ısırmadan önce kuduz aşısı yaptırırdık.
Evet.
Abi şimdi insanların kendi kuduz olmuş.
O kadar ileri gitmişler.
Ya, ya gerçekten ya şurada bir tane e, parasızlıktan değil bak, yani maddi ma, maddi açıdan değil. Yüzü gülen bir tane insan var mı? Yok. Niye yok? Bunların parası var ha. Bu halkın parası var. Halkın cebinde para var. Ama abi insanlarda saygı yok.
Huzur yok.
Bir respekt, respekt kalkmış. Yok ya, kimse de yok. Bugün otobüsle geldim ben buraya, stadyumun oradan. Otobüsün içerisinde bindiğimde en yaşlısı benidim. Yaşıma göre en yaşlısı benidim. Benden sonra otobüs iki üç durak sonra doldu. Benden yaşlıları gelmeye başladı. Vallahi billahi bir tane kalkıp da yaşları yer veren yok ya. Vallahi ben kalktım bak.
Maalesef öyle diyor.
Benden daha çok gençler araba. Yani e, nereden nereye geldik de abi. İnsanlarda para var ama mutluluk yok, huzur yok. Bizi yönetmiyorlar. Onlar bizi yönetmiyor. Onları yönetenler
Onlar üzerinden bizi yönetiyor.
Onların üzerinden bir algı oluşturmuşlar, bizi yönetiyorlar. Bitti abi, değişmez.
Eyvallah abi.
Türkiye'de değişmez.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Ben de teşekkür ederim.
Abi soru sorabilir miyim?
Abi vallahi sağ ol.
Bildiğin yerden. Yavuz Ağıralioğlu, Anahtar Parti tanıyor musun?
Tanıyorum abi.
Nasıl? Fikrin nedir o adamla ilgili?
Vallahi abi e, iyi ya. Yani güzel, milliyetçi, seviyorum kendisini de.
Söylemleri nasıl?
İnşallah yani ben de oyumu ona vermek istiyorum.
Yani eyvallah abi. Partiden haberdarsın. Yani şöyle soruyoruz insanlara da kendinin varlığından insanların haberi var mı diye.
Evet, evet, evet. Var abi.
Söylemlerini dinliyorsunuz.
Evet, dinliyorum. Sosyal medyada da takip ediyorum. Yani güzel, iyi abi.
Eyvallah. Teşekkür ederiz abi. Çok sağ ol.
Sağ ol.
Yavuz Ağıralioğlu'nu duydun mu hiç Anahtar Parti?
Duydum.
Fikrin ne sence?
Vallahi bilmiyorum, şu İyi Parti'den ayrılan değil mi?
Evet. Söylemlerini hiç dinledin mi?
Bilmiyorum yani.
Partisinden haberin var.
Bir sefer dinledim.
Nasıl buluyorsun?
Ee, yani bilmiyorum. Bana biraz şey gibi geliyor. Boşa çabalıyor gibi geliyor ama.
Bir şey olmaz mı diyor.
Zannetmiyorum. Bilmiyorum ya. Bizim ülkemizde her şey olabilir de.
Eyvallah.
Bilmiyorum yani.
Yavuz, Yavuz Ağıralioğlu tanıyor musunuz?
Soru nedir abi? Tanıyoruz abi.
Nasıl buluyorsun?
A Parti'nin genel başkanı değil midir?
Evet. Hiç dinledin mi söylemlerini?
Ya evet, duydum son zamanlarda.
Nasıl buluyorsun?
Yani gündeme göre konuşuyor, doğru konuşuyor.
Doğru konuş. Eyvallah, ağzına sağlık. Selamünaleyküm. Soru sorabilir miyim sana?
Tabii buyurun.
Yavuz Ağıralioğlu. Anahtar Parti. Fikrin var mı? Tanır mısın?
Hiçbir bilgim yok, tanımıyorum.
Yeni parti kurdu.
Tanımıyorum.
Hiç duymadın.
Yok, duymadım.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Rica ederim, sağ olun.
Abi Yavuz Ağıralioğlu Anahtar Parti hiç duydun mu?
Geçenlerde ötleyenler televizyonda duydum. Siyasi hayatında başarılar dilerim. İnşallah ülkemiz için hayırlı olur. İnşallah.
Peki hiç söylemlerini, konuşmalarına falan denk geldin mi?
Valla o konuşmalarını duymadım. Şimdi ee, inşallah iyi olur yani. Ülkemiz için çalışacaksa bizim için anahtar, kilit fark etmez. Anladın mı? Yeter ki ülkemiz için çalışsın.
Eyvallah. Ağzına sağlık.
Bizim için, bizim için Konyalılar için Konyaspor önemli.
Konyaspor'a faydası varsa bize faydası olur.
Konyaspor <laughs> faydası varsa ister anahtar olsun ister kilit olsun. Yaşasın Konyaspor.
Eyvallah abi.
Değil ödeyemeyecek.
Dayı size bir soru sorabilir miyim? Yavuz Ağıralioğlu, Anahtar Parti. Duydunuz mu? Tanıyor musunuz?
Duydum.
Nasıl sence?
İyi birisi.
Yani söylemlerini falan dinliyor mu? Nasıl konuşuyor?
Dinliyorum. Güzel.
Şey ha şu siyasetçi mi diyorsun?
Siyasetçi.
İyi Parti'den ayrı.
Televizyon, televizyon, televizyondan tanıyoruz.
Yani M H P'den, İyi Parti'den ayrı.
Konuşmaları iyi.
Yeni parti Muhsin Yaz Muhsin Yazıcıoğlu'nun yol arkadaşı.
Fikirleri güzel, evet. Geleceği parlak görüyorum.
Muhsin Yazıcıoğlu iyi adam zaten. Bunda konuşmalarını seviyorum. Hakikaten de güzel. Yeni parti kuruyor herhalde.
Anahtar Parti kurdu.
İnşallah. İnşallah. Hayırlısı olsun inşallah.
Evet, hayırlısı olur.
Eyvallah.
Başarılı olacağına inanıyorum.
İnşallah.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
İnşallah başarılı olur.
Oldu bir şey.
Kolay gelsin.
Cennetin anahtarı mı gayrı?
İşte anahtarı niye yaptı bilmiyoruz.
<laughs> İnşallah hayırlı mübarek olur.
Hay, hayırlı mübarek olsun
Sağ olun abi.
Hayırlı olsun.
inşallah.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Oldu bir şey.
Abiye soralım ya. Abi sana soru sorabilir miyim?
Ne abi?
Anahtar Parti kuruldu. Yeni Yavuz Ağıralioğlu.
Evet, takip ediyorum. Ciddi de takip ediyorum. Ee, yani şu an bize işledi. Konya'da bekliyorum yani kim olacak ne olacak. Ama ciddi takip ediyorum yani.
Söylemleri nasıl buluyorsunuz?
Ee, çok yerinde ama biraz daha yavaş girmesi lazım. Yani AK Parti biraz daha yavaş girmişti. Biraz sert giriyor. Yani herkesi kucaklaması adına. Tek orada bir eleştirim olabilir. Onun haricinde bizim yüreğimize işliyor şu anda.
Abi teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Gerçekten.
Yani e, Yavuz Ağıralioğlu önceden İYİ Parti milletvekili, sonra kendi parti kurdu. Daha öncesinde Muhsin Yazıcıoğlu.
Yani bir Öcalan çıkması oldu çok saçma bir şekilde Bahçeli'nin. O bizi zaten çok derin bir şekilde etkiledi. Onun ardına Öcalan'a karşı yaptığı sert e, tavırda bizi çok etkiledi. O yüzden inşallah anahtar yolunda, anahtar bir parti yolunda e, daha güzel günleri görürüz. Çok da takipteyiz. E, şu an e, hani kim olacak başkan vesaire falan. Ankara'ya falan da gidemedim hastalığımdan dolayı, ayağımda bir sıkıntı vardı.
Geçmiş olsun.
Ama ciddi anlamda ben ve arkadaşlarım takipteyiz. Şu an bakalım neler olacak. Göreceğiz.
Abi teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Rica ederim. Eyvallah. Sağ ol.
Ağzına sağlık. Anahtar Parti kurdu. Tanır mısın? Fikrin var mıdır?
Biliriz, İYİ Parti'den ayrıldı.
Evet.
Muhsin'in eki, eski ekibinden diyenler de var. Onu sattı diyenler de var. Ama Türkiye'de siyaset bitti. Dava partisi diye bir şey kalmadı. Ne sağda ne solda, ne milliyetçi kanatta ne İslami kesimde. İnşallah hayırlı olur ama benim artık Türkiye'de siyasi olarak pek ümidim yok.
Yani Yavuz Bey'in şahsında değil de genel olarak siyasetten mi ümidiniz yok?
Siyasetten ümidim yok. Ee, yani öyle şeyler dönüyor ki işte bir anda Numan Bey çıkıyor bir açıklama yapıyor. Arkasından Devlet Bahçeli Bey çıkıyor bir açıklama yapıyor.
Orta Doğu'da işler karışık. Herhalde Armageddon Savaşı'na doğru götürüyorlar bizi.
Hayır, sonumuz hayır olsun diyor yani.
Sonumuz hayır olsun. Ee, bu anlamda yani küreselcilerin o e, tek kutuplu dünya siyasetin içerisinde herhalde Türkiye'de çekiliyor.
İnşallah sonumuz hayır olsun abi.
Sonumuz hayır olsun gerçekten. Yavuz Bey dürüst bir adama benziyor gördüğümüz kadarıyla ama e, Türk siyasetini artık bitirdiler. Dava partisi diye bir şey kalmadı Türkiye'de.
Eyvallah.
Eskiden bir İslami kesimin bir savunan bir davası olurdu. Milliyetçi kanadın savunan bir davası olurdu. Şu anda gördüğümüz
Yavuz Bey de diyor ki işte bu boşlukta ben bu boşluğu dolduracağım diyor. Bir Türkiye Partisi olacağım, bir davası olacak. Türkiye gibi davamız var diyor. Ya bu söylem inandırıcı geliyor mu?
işte böyle böyle başlıyorlar. Ondan sonra belli bir noktaya evriliyorlar. İyi gibi görünüyor ama zannetmiyorum yani.
Sonuç ne olacak? Bekleyip göreceğiz.
Sonuç bekleyip göreceğiz. Hayırlısı olur inşallah ülke için.
Abi teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Biz teşekkür ettik.
Eyvallah. Gençler, size soru sorabilir miyim? Yavuz Ağıralioğlu tanıyorsunuz mu? Anahtar Parti duydunuz mu?
Vallahi tanımıyoruz abi ya.
Hiç duymadınız öyle mi?
Yok.
Duyan var mı aranızda?
Kim abi?
Yavuz Ağıralioğlu.
İyi Parti'den istifa eden değil mi?
Evet.
Evet, yeni bir parti kuran.
Evet.
Yeni parti kurdu.
Fikriniz var mı onunla alakalı?
Çok takip etmiyorum.
Evet.
Eyvallah. Teşekkür, teşekkür ederim.
Az çok tanıyorum ama çok takip etmiyorum.
Biliyoruz kim olduğunu.
Evet.
Tanınıyor yani.
Az çok, az çok.
Evet, tanınıyor tanınıyor.
Eyvallah.
Ben ismini daha yeni duydum. Yalan olmasın.
Önceden şeyin partisinde de Muhsin Yazıcıoğlu'nun partisinde falan.
Şu an şu an yeni partiye kurdu.
Muhsin Yazıcıoğlu'nun arkadaşlarından.
on sekizinde falan açıkladı herhalde yeni partisini.
yirmi sekiz Ekim'de mi?
yirmi sekiz Ekim'de olabilir. Doğru.
Fikriniz var mı onunla alakalı?
Çok bilmiyorum, çok tanımıyorum.
Söylemlerini duydunuz mu hiç?
Yok Allah duymadım.
Nasıl konuşuyor sizce genç olarak?
Ee,
Kardeş sen daha iyi bilirsin.
nasıl diyeyim?
Ben konuşmalarını takip etmiyorum. Kendisini tanıyorum.
Konuşmalar. Yani milliyetçilik kısmında sağlam. Onu biliyoruz az çok. O kadar bir milliyetçilik kısmı beni daha fazla ilgilendirdiği için o kadar da şey yapabilirim, fikir yürütebilirim.
Eyvallah. Başka fikrim yok diyor yani.
Fazla bilgimiz yok.
Yani çok fazla takip edemedim şu ana kadar.
Aynen.
Siyaseti biraz ilgilenmiyoruz şu ana kadar öğrenci olarak ama.
Gençlik olarak hep ilgilenmiyorsunuz zaten. Niye böyle?
Ya bıraktık diyelim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederiz.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Değerli Gonya T V takipçileri, bu bölümde Anahtar Parti ve Yavuz Ağıralioğlu'nu Konyalılara sorduk. Birbirinden güzel cevaplar var. Bakalım Yavuz Bey Türk siyasetine nasıl bir soluk getirecek? Önümüzdeki süreçte bunu hep birlikte göreceğiz. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.